Sabri abi merhaba, nasılsın, iyi misin? <laughs> Nasıl gidiyor abi? İyi, kolay gelsin abicim, görüşürüz. 20'li yaşlarındaydım. Aşağı yukarı askerden yeni gelmiştim. Ve benim babam daha doğrusu kiliseye gelmiş. Hristiyanlık inancını araştırmış, Hristiyan olmuş. Ben daha çok onun teşviğiyle aslında kiliseyle tanıştım. Ve kiliseye gelip gitmeye başladım. Bir yandan da tabii İslamiyet'i okuyorum, Kur'an'ı okuyorum. Bir yandan İncil'i okuyorum. Başka dinleri de araştırıyorum bu arada tabii ki. Ama Hristiyan olmadan önce bir kavgaya karıştım aslında. İşte gençliğin vermiş olduğu hatalar ya da yanlışlar ya da daha iyi düşünemediğimiz zamanlar. Bir kavgaya karıştım. Cezaevine girdim ve aşağı yukarı 2,5 ay falan cezaevinde kaldım. Cezaevindeyken cezaevi müdürlüğüne bir dilekçe yazdım. Dedim ki Hristiyanım. Aslında Hristiyan değildim o zamanlar. Dedim ki Hristiyanım, bir İncil istiyorum ve bana bir İncil gönderdiler birkaç gün sonra. 2,5 ay boyunca aslında bol bol orada İncil'i okuma fırsatım oldu. Daha derinden araştırma, okuma, ayetler üzerinde fırsatım oldu. İsa'nın kim olduğu, neden Tanrı'nın beden alıp aramıza geldiği, çarmıhta neden öldüğü, ölümün önemi, dirilişin önemi daha iyi bir şekilde aslında idrak ettim. Daha iyi bir şekilde anladım ve o gün orada aslında o cezaevindeyken oturdum, tövbe ettim, Rab'den özür diledim. O zaman İsa Mesih'i Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul ettim. Cezaevinden çıktıktan sonra tabii ilk işim kiliseye gelmek oldu.
Merhaba, kolay gelsin. Ben Hristiyan olduğum için ailem tarafından çok dışlanmadım açıkçası. Yani babam zaten Hristiyandı. Annem komünist bir geçmişten geliyordu. Dolayısıyla İsa'yı severdi yani. Ya da amcamlarım, dayılarım, halalarım, teyzelerim tarafından o kadar çok dışlanmadım yani Hristiyan olduğum için. Hristiyan olduğum için arkadaşlarım tarafından da dışlanmadım. Evet, beni terk eden giden olmadı. Ama kilisemizde dışlanan Hristiyanlar oldu. Yani ailesi tarafından dövülen, cezalandırılan, şiddete maruz kalan insanlar var kilise içerisinde. Aileleri bunları reddettiler. Ondan sonra ya da Hristiyan olduğu için işten kovuldular. Yani buna benzer şeyler yaşıyoruz yani bu ülkede. Yani tehditler de alıyoruz. Yani Hristiyan olduğumuz için. Mesela ben IŞİD tarafından bir ara tehdit edildim. Daha önceki yıllarda benim gibi rahip olan arkadaşlarım tehdit edildiler bu ülkede. İşte Malatya'da Hristiyan arkadaşlarım öldürüldü. Trabzon'da Hristiyan arkadaşlarım öldürüldü. Yani maalesef buna benzer şeyler yaşıyoruz ama bu ülke bunları hak etmiyor aslında. Yani bizim ülkemiz yani başka inançlara karşı hoşgörülü olduğunu düşünüyorum ama hani sanki başka şeyler de var. Yani ama önemli değil. Yani biz dışlandığımız için ya da eziyet gördüğümüz için ya da dayak yediğimiz için aslında önemli değil. Yani biz yeter ki bu ülkede yani yüz kızartıcı suçlardan dolayı eziyet görmeyelim. Yani İsa Mesih'e olan imanımızdan dolayı eziyet görüyorsak ne mutlu bize. İnancımızdan dolayı eziyet görüyorsak ne mutlu bize. Yeter ki bizler yani kötü bir şekilde anılmayalım. Anlayabiliyor musun? İsa'nın kendisi de bunu bize söyledi zaten. Yani dedi ki bana zulmettilerse size de zulmedecekler. Sizi de havralardan atacaklar, kovacaklar, dayak yiyeceksiniz, öteleneceksiniz. Belki de öldürüleceksiniz ki öldürülüyoruz açıkçası.
Durum bu. Ve pazar günleri kilisemize ibadet için geldiğimiz zamanlarda her pazar günü kapımızda bizim polisler duruyor. İşte bizim can güvenliğimizi, mal güvenliğimizi sağlamak açısından. Ama aslında biliyor musun? Yani bu bana göre bu çok yanlış bir şey. Yani ben tekrarlıyorum. Ben Türk'üm. Doğruyum, çalışkanım. Ama Hristiyanım. Ve dolayısıyla ben bu ülkede özgürce korunmaya ihtiyaç duymadan yani ibadetimi yapabilmeliyim. Yani sadece Hristiyanlar değil, yani her kim varsa yani bu ülkede, yani Müslüman kişi de, Hristiyan kişi de, Yahudi kişi, Aleviler, yani her kim neye inanıyorsa bu ülkede özgürce inanmalıdır. Yani özgürce ibadetini yerine getirmelidir. Yani bu ülkenin polisi tarafından korunmaya ihtiyaç duymamalıyız açıkçası biz. Kutsal kitaba baktığımız zaman İsa Mesih'in öğrencilerle geçirdiği son akşam yemeğini görmekteyiz. Ve bu akşam yemeği sırasında İsa eline ekmek aldı. Ekmeği böldü, öğrencilerine dağıttı. Alın yiyin, bu sizin uğrunuza feda edilen benim bedenimdir dedi. Ve beni anmak için böyle yapın dediğini görmekteyiz. Ve daha sonra eline kase aldı. Kaseyi öğrencilere dağıttı. Alın için, bu da sizin uğrunuza feda edilen benim kanımdır dedi. Ve benim ölümümü ilan etmek için böyle yapın dedi. Ve bizler de Hristiyanlar olarak her bir araya geldiğimiz zaman İsa Mesih'in ölümünü ve aynı zamanda üçüncü günün şafağında dirilişini ilan etmek için her pazar bir araya geldiğimiz zaman işte bir ekmek alıyoruz, bir kaseye bütün kilisedeki cemaat olarak bunu kendi aramızda paylaşıyoruz. Yani bu tamamen bir anma törenidir. Yani kilisemiz aslında yani kendi yağıyla kavrulan bir kilise. Protestan kiliseleri aslında böyledir. Herhangi bir yere bağlı değillerdir. Dolayısıyla maaşımızı da herhangi bir kurum, herhangi bir devlet tarafından sağlanmıyor. Tamamen bizim kilisemize ya da kilisede hizmet eden önderler ya da önder yardımcıları, yani cemaatin kendisi yani kendi önderlerinin maaşlarını karşılarlar. Kiliselerimiz bağışlarla ayakta duruyor. Yani ben marangoz işleri yapıyorum aynı zamanda. Çok uygun fiyata. Ve geçimimi yani bir kısmını da hani bu şekilde de hani sağlıyorum. Bu günah çıkartma olayını Bize çok soruluyor. Yani ülkemizde insanlar bunu çok soruyorlar. Yani Hollywood filmlerinden görüyorlar, izledikleri filmlerde görüyorlar. İşte günah işleyen kişi kiliseye gidiyor. Ondan sonra arada bir perde, rahip arka tarafta. Kişi günahını açıklıyor. Sonra rahip diyor ki günahını bağışladım. Aslında bu kültür biz Ortodoks ve Katolik Kilisesi'nde görüyoruz. Ama Kutsal Kitap'ta bunun bir karşılığı yok. Yani İncil'de bunun bir karşılığı olduğunu görmüyoruz. Çünkü böyle bir şey bana göre yani ya aslında bana göre değil, yani Kutsal Kitap'a göre yani bu tanrısal bir roldür. Yani ancak ve ancak Tanrı insanları bağışlar. Yani günahını alır. Ki biz Tanrı'nın rolünü oynayamayız. Yani bu işte o zaman biz haşa diyebilmeliyiz. Yani kim böyle bir şey yaparsa yani bu doğru bir şey değildir. Ama şunu yapıyoruz. Mesela günah işleyen birisi olduğu zaman kiliseye gelir. Günah işleyen kişi günahını bizimle paylaşır. Ki kutsal kitapta bunu görüyoruz. Günahınızı itiraf edin diyor. Kişi günahını itiraf ettikten sonra demiyoruz ona, tamam seni bağışladık git demiyoruz. Ne yapıyoruz? O kişiyle oturuyoruz, konuşuyoruz. Bu günahın ne zaman ortaya çıkıyor, hangi alan, hangi zamanlarda daha çok kendini gösteriyor. Ondan sonra beraber oturuyoruz, oruç tutuyoruz, beraber dua ediyoruz. Kişiyi tövbe etmeye, bu günahın ona verdiği zararların ne olduğunu konuşuyoruz, tartışıyoruz. Beraber belki bu günaha kötü olduğunu anlatan bir kitap okuyoruz, zaman geçiriyoruz. Ve bu şekilde o kişinin tamamen bu günahtan özgür olması, yani o günahın o kişinin hayatından çıkmasını yani sağlamak aslında. Günah çıkartmak, evet bu mu bu yani, ama biz tanrısal bir rol üstlenerek değil yani biz kimiz ki haşa, yani biz bunu yapamayız yani. Ama o kişiye yardım edebiliriz. Yani o günahından özgür olması için, o günahından vazgeçmesi için, bu günahın yani ruhsal anlamda ona zarar verdiğini, ailesine, çevresine zarar verdiğini bilincine varmasını sağlıyoruz daha çok aslında. Evliyim. Belki diyeceksiniz ki ya rahipler evlenebiliyor mu? Biz evleniyoruz. Yani Protestan kiliselerinde rahipler evleniyor. Aslında kutsal kitap, yani İncil'e baktığımız zaman İncil'de biz yani rahipler evlenemez diye bir ayet yok. Yani böyle bir şey görmüyoruz. Ama tavsiye vardır. Yani bekar kalmak isteyen bekar kalabilir diyor Pavlus. Evlenmek isteyen de evlenebilir diyor Pavlus. Dolayısıyla hani bu biraz kişinin kendi tercihidir. Bekar kalması, yani kilise rahibinin evli olması kişinin tercihidir. Var, benim evli rahip arkadaşlarım çok var. Ama aynı zamanda bekar kalmayı seçen rahip arkadaşlarım da var. Ve gerçekten de çok bu konuda başarılılar, yani kendilerini bu yönde çok iyi bir şekilde denetleyebiliyorlar. Misyoner misiniz denildiği zaman yani evet ben bir misyonerim ama misyoner siz ne anlıyorsunuz? Yani misyoner kelimesinden siz ne anlıyorsunuz? Ama ne yazık ki bizim ülkemizde misyoner denildiği zaman sadece Hristiyanlar insanlar aklına geliyor ve işte ülkeyi parçalamaya çalışan, bölmeye çalışan, işte toprak bütünlüğüne bir tehdit şeklinde algılanıyor. Yani bu doğru değil. Yani biz Türk'üz, doğru çalışkanız ama Hristiyanız ve biz ülkemizi seven insanlarız. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak bütün bizim üzerimize gereken her türlü görevi yapıyoruz. Askerliğimizi yapıyoruz. Çocuklarımızı askerlik yapmaları konusunda teşvik veriyoruz. Ben kendim 18 ay askerlik yaptım. Tek böbrekli olmama rağmen, çürük sayılmış olmama rağmen ben gittim. Doğu'da, Van'da askerlik yaptım. En zor şartlarda askerlik yaptım. Dolayısıyla biz bu ülkemizi seviyoruz. Ve bu anlamda yani ülkeyi parçalamak isteyen, bölmek isteyen anlamda bir misyoner değiliz. Ha biz tabii ki her inançta olduğu gibi ben kendi inancımı bir başkasına, yani kendi misyonumu bir başkasıyla paylaşma konusunda misyonerim. Yani İsa Mesih'i başkasıyla paylaşma konusunda bir misyonum var. Bu anlamda misyonersem evet ben bir misyonerim. Yani kiliseyi tanıtma, İsa Mesih'i tanıtma, İncil'i anlatma, İncil'i insanlara öğretme, insanları İsa Mesih'i tanımaları, iman etmeleri konusunda yani çalışmalar yapıyor muyum? Yapıyorum. Bu bir misyonerlik faaliyeti mi? Bir misyonerlik faaliyeti. Bunları ben yapıyor muyum? Yapıyorum, o zaman ben misyonerim. Ama ben sadece bunu yapıyorum. Yani insanlara inancımı anlatıyorum. İnsanlara İsa Mesih'i anlatıyorum. İnsanlara Hristiyanlık inancımı paylaşıyorum.
O zaman ben misyonerim, evet. Ama ülkemizde kötü anlamda anlaşılan misyoner değilim. Yani herkes kendi misyonunu bir başkasıyla paylaşma özgürlüğüne sahip. Ben de kendi inancımı başkasıyla paylaşıyorum. Bu misyonerlik mi? Evet. O zaman ben bir misyonerim.